Akademisyen ressam doçent doktor Ahmet Türe'nin Sanko Sanat Galerisi'nde açtığı ve doğayı kaynak olarak soyutlarını tuvalinde aktardığı Yansımalar temalı kişisel resim sergisi devam ediyor. Sanko Sanat Galerisi'nde 21 Ekim'de açtığı 15. kişisel resim sergisinde akrilik boya tekniğiyle çalıştığı 30 eserinin yer aldığı anımsatan doçent doktor Türe, doğanın sergilediği güzellikleri tuvaline aktararak resmettiğini söyledi. Eserlerinin kaynağı doğanın yansımaları olduğundan serginin ismini Yansımalar olarak adlandırdığını belirten doçent doktor Türe şunları kaydetti. Doğup büyüdüğüm Karadeniz coğrafyası görsel olarak çok zengin. Doğa ve ekonomik olanakları birçok şeyi kendi imkanlarımızla yapmamızı sağlıyor. Yaşadığımız coğrafyada şartlar sanatçı olmayı gerektiriyor. Doğa bize bedensel olarak yaşamamızı devam ettirebilmek için suyumuzu, ekmeğimizi veriyor. Ruhumuzu beslemek için de güzel olan her şeyi sunuyor. Doğanın sergilediği bu güzellikleri yorum ve değerlendirimlerini soyutlayarak çizgiyle, renkle, lekeyle ve biçimle tuvaline aktarıp resmediyorum. Gaziantep'te sergi açma hayalini gerçekleştirmekten dolayı mutluluk duyduğunu anlatan doçent doktor Türe, Sanko Sanat Galerisi'nde sergi açmak ve eserini Gaziantep'li sanatseverlerle buluşturmak çok güzel bir duygu ifadelerini kullandı. Doçent Doktor Türe'nin Yansımalar isimli kişisel sergisini 11 Kasım 2022'ye kadar her gün 10 ile 22 saatleri arasında ziyaret edilebilecek.